Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Hemen minicik bir hatırlatma. Katıl abonelerine özel canlı yayınlar yapacağım. O canlı yayında sorulan bütün sorulara cevap vereceğim. Diğer türlü hiçbir soruyu göremiyorum ve hiç kimseye neredeyse dönemiyorum. Bu yüzden kimse gerçekten kusuruma bakmasın. Çünkü hiçbir şeye yetişemiyorum. Ondan dolayı katıl aboneliğini aktif hale getirdim. Android kullananlar abone ol yazısının hemen yanında katıl butonu aktif. iPhone kullananlar için katıl linki açıklamanın hemen üstünde. Siz de katıl üyesi olarak avantajlardan yararlanabilirsiniz. Hemen içeriğimize geçelim. Gördüğünüz gibi ben duşakabin önündeyim yine. Ama farklı bir duşakabin, cam duşakabin. Ablamın evindeyim. Ablamın evinde de şöyle duşakabin cam. Benimkisi mika görünümlü cam. O yüzden yumuşatıcının cam kabinlerde işe yaramadığını söylemişler. Bundan dolayı da ablamın da kabini cam olduğu için ve farklı bir yumuşatıcı olduğu için dedim ki ben bu fırsatı kaçırmam. Çünkü herkes orada soruyor, ben marka önemli değil dedim. Yine aynı şekilde marka önemli mi demişsiniz. Hayır, gerçekten yumuşatıcı markası önemli değil. Sadece ne önemli biliyor musunuz? Sıvılığı önemli. Benim kullandığım, kendi duşakabinimde temizlediğim yumuşatıcı Yumoş markaydı. O daha konsantre ve daha katı. Katı olduğu için yarı yarıya su katmıştım. Gayet kolay bir şekilde duşakabinimin kireçlerini hemen çıkartmıştı. Ama bazı yumuşatıcılar kendinden çok sıvı. Yani şimdi göstereceğim yumuşatıcı da aynı şekilde. Normal markette satılan bir yumuşatıcı, uygun fiyatlı yumuşatıcılardan. O mesela kendinden sıvı. Bunun için ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Yumuşatıcınız kendinden sıvı olduğu zaman suyu çok az katmalısınız ya da hiç su katmadan yapabilirsiniz. Çok kireçli ise duşakabin. Yumuşatıcımız bu. Yani bu marka. Markası, şimdi demeyin bana gerçekten bu marka olması önemli mi? Gerçekten hiç önemli değil. Markası ne olursa olsun. Bu yumuşatıcı kendinden çok sıvı. Sonradan çözdüm ben. Yumuşatıcı kendinden sıvı olduğu zaman kireçleri hemen çıkartmıyor. Çünkü suyu fazla oluyor. Kireç çıkartma özelliğini bu sefer ne yapıyor? Yavaşlatıyor. Şimdi bu kendinden sıvı bir yumuşatıcı. İçinde böyle gayet sıvı. Yani bunun içine su koysanız da olur, su koymasanız da olur. Sıkıyorsunuz.
Kirecin durumuna göre 5 dakika ya da 10 dakika camda bekletiyorsunuz. Şöyle süngerle, yani yeşil kısmıyla ya da fırçayla. Yani bununla yapmanız gerekiyor ki kireçleri böyle daha çok yumuşatabilmeniz için. Çünkü bu şekilde görüp uygulayanlar var. İnsanları böyle yanlış yönlendirenler var. Sıkmışlar, bezle temizlemişler. Yanlış, ben o şekilde anlatmadım bir kere. Yani sıkıyorsunuz, bana o şekilde tarif verildi çünkü. Yani ben de kendim bulmadım yumuşatıcıyı. Başka öneri üzerine çekilmiş bir videoydu. Yumuşatıcıyı sıkıyorsunuz. 5 dakika ya da 10 dakika bekletiyorsunuz kirecin durumuna göre. Ondan sonra süngerle ya da fırçayla yapıyorsunuz. Sonra duruluyorsunuz. Durulamanız gerekiyor çünkü böyle ne olur? Bulamaç bulamaç olur. Çünkü yağlı bir yapısı var. Ne yapıyor? Kireci yumuşatıyor. O yumuşaklıkla kayganlık oluyor. Kayganlık olduğu için de muhakkak durulamak gerekiyor. Ondan sonra normal çekçekle de çekebilirsiniz. Cam bezi veya işte neyle silmek istiyorsanız o şekilde suyunu alıp o şekilde kireçlerinden kurtulabilirsiniz. Uzun süre gidiyor. Kendi duşakabinime 2 ay boyunca kireç olmadı. Tam 2 ay. Yani 2 haftadan sonra normal kireçlenme yaptı. Sadece bezle sildim. Tertemiz. Bir ayı geçti. Baktım yok, yine kirlenmiyor duşakabin. Aynı şekilde ıslandı duştan sonra. Yine bezle sildim. Yine tertemiz. Yani 2 ay boyunca kireç lekesi tutmuyor. Onu o şekilde gerçekten net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi cam kabinde temizlemiyor dedikleri için ben de cam kabin bulduğum için bunu da sizlere gerçekten çekmek istedim. Burası da o kadar soğuk ki anlatamam size. Ne yaparım ben? Böyle bir fırsat bulduğum zaman isteyenler için ayrıca bunu çekerim. Şimdi duşakabini göstereyim size. Şimdi bakın, ablama dedim ki sakın temizleme. Çünkü geleceğimiz belliydi. Bakın şuralar, iç kısımlar, cam, kireçleri görebilirsiniz. Hatta şuralarda böyle daha net net görebilirsiniz izleri. Bakın buralarda. Şimdi burayı yumuşatıcıyla temizleyeceğiz. Altlarda var mı? Şu kısımlarda da. Camlar kare kare olduğu için biraz zor gözüküyor. Ama şu kısımda gayet net bir şekilde kirliliği belli. Çünkü cam var hemen yanımda. Camın halini gösterdim size. Yumuşatıcımız sıvı. Şöyle bir içi boş. Hiçbir şey yok. Yıkanmış. Hiç deterjan falan kokmuyor. Hiçbir şey yok içinde. Borusu da aynı şekilde yıkanmış şekilde. Şimdi yumuşatıcıdan kabininize göre çok da hazırlayabilirsiniz. Daha sonradan kullanabilmek adına kabin için hazırlayıp az yapıp o şekilde de yapabilirsiniz. Bu sıvı olduğu için bakın sıvı böyle sıvı. Bariz sıvı bu. Şimdi böyle göstermek zorundayım. Şimdi bir koydum ya. Kapak da küçük. Ölçü vereceğim çünkü size.
Kapak küçük olduğu için 3 tane koyuyorum. Fıs fıstan daha rahat geçsin diye. Tamam, 3 tane şöyle kapak, yumuşatıcının kapağı, 3 kapak içinde. Ne kadar su koymanız gerekiyor? Yarım kapak. Şu kadar. Yarım kapak su koyacağım sadece. Suyu çekemiyorum. Yarım kapak su. Sadece su. Yetmezse tekrar karıştıracağım. Şöyle karıştırıp iyice karıştı. Şimdi duşakabinin içine sıkacağım. Kayganlık yapabiliyor ama benim kendi duşakabinimin iç küvetinde kayganlık yapmıyordu. Şimdi burası farklı bir küvet. Ondan dolayı kayganlık yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. O yüzden biraz dikkatli olmakta fayda var. Yumuşatıcı sıkacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Bu şekilde sıktım. Hala içinde var. Bol bol sıkmanız gerekiyor. Bu şekilde eğer çok kireçliyse muhakkak bekletin. Çok kireçli değilse süngerle hemen üstünden temizleyip yapabilirsiniz. Şimdi ben bekletmeden yapacağım. Kendi kabinimde de bekletmeden yapmıştım. Cam kabinde de bekletmeden yapacağım. Sünger yeşil kısmı hafif hafif bastırmadan, bastırırsanız çizebilir. O yüzden bastırmadan yapmanız gerekiyor. Kendinizi paralamanıza gerek yok yani. Şu şekilde üstten tutuyorum. Hiç bastırmıyorum. Bana kendini paralamışsın diyenler için söylüyorum bunu. Hiç bastırmıyorum. Şöyle tutuyorum süngeri. Şimdi içten yaydırdım. Süngerde olan sadece yumuşatıcıyla şu dış kısımlara yapacağım. Şimdi bu şekilde iyice yumuşatıcı yayıldı. Sadece durulayacağız. Başka bir şey şu an yapmayacağız. Kaymamaya dikkat edin.
Bu şekilde akıttık. Süngerle biraz yaptım çünkü yumuşatıcı yoğun olduğu zaman böyle bir yağlılık oluyor ya. Onu bezle böyle bulanık olmaması adına sadece durulamış oldum. Ama şu an kireçlerin çıktığını zaten ben görüyorum ama sonucu göstereceğim. Kurulamanız gerekiyor. Yani ilk seferinde su izlerinin kalmaması için duşakabininizi kurulamanız gerekiyor. Daha sonrasında kurumadan eğer kurutmazsanız, çek çek ya da bezle yapmazsanız su damlaları üstünde kalır. O yüzden tekrar kireçlenmeye yönelik olur. Ondan dolayı ilk seferinde silin. Daha sonrasında isterseniz silmeyin. Ara ara silin. Yani bu kadar uğraşmanıza gerek yok. Zaten uğraşmıyorsunuz. Hiç uğraştırmayacak bir şey. Yani şu an kurulamanız gerekiyor. Sorulara yönelik bu videoyu çekiyorum. Çünkü sorular ona göre. Ondan dolayı da her şeyi böyle söylemeye çalışıyorum. Sadece pamuklu bir bezle suyunu alacağım. Daha sonra cam beziyle üstünden geçeceğim ki sonucu size göstereyim. Cam beziyle silmeden dışarıdan da sileceğim. İyice havalandı. Şimdi cam beziyle hemen üstten yapacağım. Ben benimki de sadece kuruluyordum. <laughs> Ama bu cam olduğu için cam beziyle yapmak zorundayım. İyice kuruladım. Hatta biraz camı açtım havalansın. Daha çabuk kurusun diye, çünkü şu kısımlar böyle buzlu cam olduğu için sizin böyle leke leke görmenize sebep olur. Hatta şuralarda hala ıslaklık var ama çok fazla uzatmamak adına size şimdi sonucu göstereyim hemen. Şöyle sonucu göstermiş olayım. Daha önce şuraya çekmiştim. Şimdi diğer cam da gözüküyor oradan ama şöyle yaptığım zaman zaten su lekelerinin hepsini çekmiştim size. Öncesini yanına koyarım, sonrasını da yanına koyarım. Böyle ikisi de bir olmuş olur. Şöyle yapalım. Bakın. Hiçbir su damlası izi, kireç lekesi izi kalmadı. Ablamın taşlar da böyle şu arkadakiler kara kara olduğu için camlardan onlar gözüküyor. Ama sonucu size göstereceğim. Işık oradan geliyor zaten. Bakın. Hiçbir kireç lekesi kalmadı. Şöyle ışığın vurduğu yere bakın. Hiçbir bulanıklık, hiçbir kireç lekesi, hiçbir su izi kalmadı. Hatta ben kendimi oradan görüyorum. Şurayı da göstereyim. Bakın hiçbir şey yok.
Şu buzlu camlar. Buzlu camlarda da hiçbir şey yok. Hatta şuralarda beyaz beyaz vardı. Onlar çıktı. Hatta şuralar ıslak hala. Şuralarda lekeler vardı. Onlar çıktı. Hepsini çıkartmış olduk. Nasıl uyguladığımı gördünüz. Her şeyi yine gözünüzün önünde yaptım. Cam kabinde çıkartmıyor dedikleri için cam kabin buldum. Cam kabinde denedim. Yine çıkarttı. Yani yaptığım tek şey yumuşatıcının kıvamına bakmak, yumuşatıcıyı ona göre inceltmek ya da inceltmeden uygulamak. Sonra o bulanıklık olmaması için iyice durulamak ve kurulamak. Bu kadar, bitti. Yani kireçleri hemen çıkartıyorsunuz. Dış tarafta, yani duşakabinin dış tarafında da kireçlenmeler oluyor. Su izleri oluyor. Oralara da muhakkak yapın. İç kısımları yıkayabiliyorsanız dış kısımlara da mesela yumuşatıcıyı fıs fıs da yapın. O şekilde silin. Sonra orayı da durulayabiliyorsanız durulayın. Yapamıyorsanız benim gibi süngerde olan yumuşatıcıyla direkt olarak yapın. Hepsini çıkartıyor. Böyle yine her tarafı parladı. Yetenek o diğer kabinimdeki yumoşla değil. Bakın bununla yaptım. Bulut marka yumuşatıcıyla yaptım. Markası hiç ama hiç fark etmiyor. Bunu bastıra bastıra her defasında söyleyeceğim. Yumoş olduğu için çıkarttı diyenler için bastıra bastıra söyleyeceğim. Yok. Asla yumuşatıcıyla, markasıyla alakalı bir şey değil. Kıvamıyla alakalı bir şey. Uygulamayla alakalı olan bir şey. Ben ne yapıyorum? Bakın kirece bakıyorum. Kirecin durumuna bakıyorum. Çok yoğunluk varsa sıkıp bekletiyorum. Bekletmeye gerek yoksa direkt süngerle yapıyorum. Duruluyorum, kuruluyorum. Başka da hiçbir şey yapmıyorum. Çok farklı şekilde duşakabin videolarım var. Yumuşatıcı yapmak istemeyenler onlara bakabilir. Onlardaki denemelerimi yapabilirsiniz. İşe yaramayanlar da var. Deneyip de uygulayıp da işe yaramayan, benim kendi kabinimi temizlemeyen ürünler de var. Yani her ürün her kabinde işe yarıyor diye bir durum söz konusu olmuyor bazen. Gerçekten sizde yarar, bende yaramaz. Bende yarar, sizde yaramaz. Yani bu kabinin yapısıyla alakalı olur ya da kireciyle alakalı olur. O yüzden bunlara dikkat ederseniz ben de çok mutlu olmuş olurum. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.